Noktalama işaretlerini koyarak aşağıdaki cümleleri tekrar yazalım. Şimdi bakın cümlemiz şu. Eskişehir'in sesi Zeynep.
Öğretmenim Eskişehir'in derken Eskişehir'in E'si büyük olmalı.
Eskişehir derken Eskişehir'in E'si nasıl olmuş çocuklar? Küçük olmuş. Hemen düzeltiyoruz doğrusu. Bir dakika hemen. Kalem.
Eskişehir'in ne onu ayıracağız.
Eskişehir in. Dedi ki öğretmenim Eskişehir'in E'sini büyük yazmakla olmuyor.
Biz hiç üzülmedik yani satınca. Daha doğrusu sevindik. Oradakiler zorluk çekiyor. Biz burada rahatız ama onlara para topladığımız için, bağış yaptığımız için çok yani sevindik. Biz haberlerde izliyoruz hep. Yani görüyoruz oradaki insanların çok zorluk çektiğini. Biz de orada oraya yardım yapmak istedik, bağış yapmak istedik yani.
Buyurun çocuklar, hoş geldiniz.
Biz 3D sınıfından öğrencileriyiz. Biz arkadaşlarımızla depremzede kardeşlerimize güzel oyuncaklarımızı, sevdiğimiz oyuncakları sattık, kitaplarımızı, onları sattık. Bu parayı size vermek istiyoruz. Siz de bu parayı onlara verebilir misiniz? Ulaştırabilir misiniz?
Elbette çocuklar, sizin bu davranışlarınız bizleri çok sevindirdi. Sizler adına, okulumuz adına ben de bu parayı AFAD'ın hesap numarasına atacağım. Çok teşekkür ediyoruz çocuklar. Sağ olun.
Biz böyle yardım yapmak istedik. Oradaki kardeşlerimize, oradaki arkadaşlarımıza yardım etmek istedik. Oyuncaklarımızı aldık, kitaplarımızı aldık. Orada satmaya başladık. Sonra oradaki kazandığımız parayla da yardım yapacağız oralara.
Bizim okulda 3D ve 2B sınıfı öğrencileri kendi aralarında bir araya geliyorlar. En sevdiği oyuncakları, değer verdiği oyuncakları ve kitapları bir araya getiriyorlar. Mahallede stand oluşturuyorlar. Bunları satıyorlar. Dolayısıyla ben de bunları sosyal medyada duydum. Öğrencilerimle gurur duydum.
Vallahi yani açıkçası çok şaşırttılar beni. Aynı zamanda da çok duygulandırdılar. Bunların minik kalpleri neler yapabiliyormuş. Hı hı.
Haberleri izlerken ihtiyaç olduğu kadar çocukların da oyuncağa ihtiyaç olduğunu duydu çocuğum. Ondan sonra hani baba ben de oyuncaklarımı vermek istiyorum. Ve oyuncaklarını hep topladık koyduk. Sonra götüreceklerdi. Sonra baba eğer ki ben kullanılmış oyuncak verirsem belki üzülürler kullanmaz diye hani başka yeni oyuncak alalım dedi. O zaman oyuncaklarımı satayım diye mahallede oyuncaklarını dizdi. Komşumuzun oğluyla beraber dizdiler ve orada sattılar. Ne yapıyorsunuz çocuklar burada?
Depremzedeler için para topluyoruz.
Bu oyuncaklar sizin mi?
Evet.
Ne kadar topladınız?
116.
Aferin size.